Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans videosuyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle kanalımda hiç yapmadığım bir tarzda video yapacağız ve labirent düzen videosu hazırlayacağım sizler için. Arkadaşlar bizim troll köyden bir düzen hazırladım. Böyle güzel troll, e, tam labirent düzen arkadaşlar. Askerlerimizi koyacağız ve buraya kadar, köy binasına kadar ulaştırmaya çalışacağız. Şöyle kenarlardan doğru dolaştırarak. Bakalım en çok hangi asker buraya kadar gelebilecek ya da buraya kadar yaklaşabilecek. Şu anda buraya kadar gelebileceklerini çok sanmıyorum köy binasına ama yaklaşacaklarını düşünüyorum. Biraz da fazla uzun zaman alacak arkadaşlar. Eğer daha fazla bu tarz video e, görmek istiyorsanız da kanalımda like atarak bana destek olabilirsiniz. Ve başka hangi tarzda düzenler yapalım onları da yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Kanalıma da hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Şöyle e, ben bütün askerlerden bastım arkadaşlar, saldır diyorum ve e, ilk saldırımızdan başlayalım hızlı bir şekilde. E, şurada bütün askerler var. Burada olmayan askerler de var. Onlar da e, yani koyduklarımızı, denediklerimizi silip kışladan o askerleri de çıkartacağım. E, kahramanlığı falan da en son deneyeceğim arkadaşlar. Öncelikle neyi denesek diye bakıyorum. Şöyle iki tane madenci deneyeyim arkadaşlar. Bakalım e, nereye kadar gidebilecekler şu anda. E, bir tane de şifa büyüsü atayım orada. Büyülerle de destekleyeceğim zaten. E, tek başlarına çok bir şey yapamazlar. E, madenciler şu anda, evet, büyücü kulesine falan ayrıldılar. Tesla'yı falan da alıyorlar. Gayet güzel şu anda ilerliyorlar abi. Valla e, umduğumdan daha iyiler şu anda. Canları da çok fazla azalmıyor. Zaten birinci seviye savunma olduğu için belki madenciler sonuna kadar ulaşabilir. Fakat tuzaklar falan koydum araya ama nereye koydum hatırlamıyorum. Evet, şu anda X'leri falan da vurmaya başladılar. Hemen bir şifa büyüsü atacağım fakat e, yetiştiremedik galiba. E, madencimiz orada dayanıyor ama öldü ve şu anda başka askerimiz de kalmadı. Hemen şöyle diğer askerimize geçelim. Şimdi de arkadaşlar iki tane biniciyi denemek istiyorum. Bakalım biniciler ne yapacak? Şuradan binicilerimi koydum. E, biniciler çok fazla dayanabilir mi? Pek ümidim yok gibi gözüküyor ama belki büyülerle biraz daha e, dayanabilirler. Bir de e, hareket etmeleri de hızlı olduğu için seri bir şekilde alırlar galiba. E, başka arkadaşlar hangi tarz düzenler yapayım? Ben bu tarz bir düzen aklıma geldi. Bu tarz yaptım. Eğer sizin de denememi istediğiniz e, tarz düzenler varsa onları da yorumlar kısmında yazın. Onları da deneriz bütün askerler üzerinde. Bu tarz bir seriye de başlamayı düşünüyorum. Ama ben konuşurken e, büyüyü kullanmayı unuttuğum için orada bir şey oldu. Neyse, ben çok cimri al, oldum abi büyülerde ve binici de buraya kadar dayandı. Şimdi arkadaşlar iki balonu deneyeceğiz. Hemen şuradan balonlarımızı bıraktık ve öfke büyüsünü bunları atıyorum. Ee, bir tane de şifa büyüsü biraz daha ilerledikten sonra şuraya atayım. Orada bakalım hızlansınlar. Kraliçeden ve e, hava patlatıcısından korkuyorum şu anda balonlarda. Onlar biraz daha uzaklaştırabilir belki diye.
Orada kaç tane balonum var onu göremiyorum yalnız şu anda. Evet, orada balonlarımız ilk sene kadar geldiler dediğim gibi ama orada patladı. Şimdi arkadaşlar iki tane atıcıyı deneyelim. Bu arada elektroyu da deneyeceğiz. Elektro ejderhayı. Onu da çok merak ediyorum. Ee, o da kışada duruyor şu anda. Onu da ilerleyen dakikalarda deneyeceğiz. Videodan ayrılmayın o yüzden arkadaşlar. Ee, eğlenceli bir video olacağına eminim. Şurada hemen bir öfke büyüsü atalım. Atıcılar bence güzel bir şekilde e, ilerleyecekler. Ben çok fazla konuşmayayım. Büyüleri atmaya odaklanayım ama e, tahminimden yanlış yere gitti abi. Atıcı şu anda dışarıya çıktı. Beni çok yanılttılar. Şimdi arkadaşlar Valkyrie'yi deneyelim. Şöyle iki tane Valkyrie, hemen buradan bunları attım ve bir tane şifa, bir tane öfke bırakayım. Bu sefer büyüleri hiç cimrilik yapmadan kullanacağım. Şurada hemen bir şifa büyüsü daha atalım. Valkyrie'ler bayağı hızlı şekilde ilerliyorlar şu anda. İnşallah dışarıya çıkmazlar, direkt hedef doğrultusunda ilerlerler diyelim. Ee, hala canları var şu anda abi. Bunlar sona kadar da yaklaşabilirler fakat cehennem kulesi, kulesi birazcık sıkıntı çıkartabilir bunlara. E, köy binasını almalarında. Hemen orada bir öfke büyüsü attım hızlansınlar diye. Şu anda şifa büyüm kalmadı. Sadece acele büyüsü kaldı elimde. Aceleyi de şurada bıraktım. Ve şu anda abi rekor Valkyrie'lerimde gerçekten çok iyi bir şekilde ilerliyorlar. Fazla da bir savunma kalmadı ama köy binasına kadar ulaşmaları birazcık zor. E, tek ümidim şu anda Elektro Ejderha'nın ve Pekka'nın e, oraya kadar ulaşabilmesi ama Pekka da yavaş olduğu için e, bayağı uzun sürer diye düşünüyorum. Muhtemelen süre yetmeyebilir. Evet, yüzde otuz beş ve Valkyrie şu anda abi rekor sahibi. Gerçekten şu ana kadar koyduğumuz, e, denediğimiz askerler arasında en fazla, en uzağa giden asker Valkyrie oldu. Hala da gitmeye çaba gösteriyor. Bir tane daha büyüm olsaydı garanti zaten köy binasında alabilirdik. Ve Cehennem Kulesi'ne yakalandığı için orada o patladı. Evet, güzel oldu bence. Yani, e, şurada sadece Cehennem Kulesi, Bomba Kulesi ve Okçu Kulesi kaldı. Bayağı ilerledi. Şimdi de arkadaşlar şöyle buz golemini bir deneyelim. Hemen buradan bunu attım. Çok fazla kullanmadım. Bir ilk kez kullandım zaten oyunda da bunu. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Ee, acaba e, nereye kadar gidebilecek? Bayağı şu anda yavaş vuruyor çünkü Tesla'yı hala alamadık. Şu anda Valkyrie'ler yolun yarısına kadar gelmişti. Az önceki saldırdığımız tarzda saldırsaydık. Acaba nereye kadar gidebilecekler? Ama Valkyrie kadar gidebileceklerini sanmıyorum. Oo abi bayağı büyük alanı donduruyormuş yalnız buz golemi. Ben bu kadar olduğunu tahmin etmemiştim. Bayağı büyük bir alanı donduruyormuş. Güzel bir askermiş. Şimdi de arkadaşlar sadece bir tokmağı deneyelim. Bakalım tokmak nereye kadar gidecek. Tokmağın üstüne bir şey işlemiyor diyecektim ki tokmak direkt köy binasına odaklandı. Hiç önüne bile bakmadı. O benim aklıma gelmemişti. Şimdi arkadaşlar okçu barbarlarımızı deneyelim. Ee, okçu barbarları aynı anda atacağım. Zaten çok ikisi de fazla bir şey yapamazlar. Hemen şuradan bıraktım. Hemen arkasından şifacı, şifa büyüsünü bırakıyorum.
Ee, birkaç askerle aynı yere kadar gelebildiler. İlk, ilk başta da kullandığımız askerler vardı. Onlarla, e, onlardan birkaçı da buraya kadar gelmiş. Daha sonrasında ölmüşlerdi. Evet, güzel bunlar da. Şimdi arkadaşlar şöyle Pekka'larımızı bir deneyelim. Bakalım Pekka'lar ne yapabilecek? Pekka'lardan birazcık ümitliyim açıkçası ama yavaş olduklarından dolayı birazcık sıkıntı çıkarabilirler. Hemen şurada bir acele büyüsü atayım. Orada bir onları hızlandıralım, gaza getirelim. Daha sonrasında öfke büyüsüyle falan destek de vereceğim zaten. İlerliyorlar şu anda. Çok fazla böyle başka asker atıp da alasım var ama e, atamıyorum. Sadece Pekka'ların alabileceği için. Bence Pekka'lar bu savaşı kazandılar arkadaşlar. Bu testi geçtiler Pekka'lar. Yani hiçbir asker şu ana kadar geçemedi ama Pekka geçecek gibime geliyor. Şöyle bir şifa büyüsü atalım orada. Canları tazelensin. Daha sonrasında köy binasına kadar emin adımlarla ilerlesinler. Evet, şu anda ilerliyorlar. Ve garanti aldılar zaten. Bundan sonra da cehennem kuleleri çok bir şey yapacaklarını sanmıyorum Pekka'larıma. Ama şu anda bir şey yapabilirler arkadaşlar. Keşke bir tane şifa büyüm kalsaydı elimde ama e, köy binasına kadar ulaşamayabilir şu anda. Orada iskelet tuzağı koymasaymışım iyi olacakmış. Köy binasına kadar ulaşamadılar ama şu andaki rekor Pekka'da. Evet arkadaşlar, şimdi de buradan e, bebek ejderhalarımızı bırakmak istiyorum. Şöyle bırakalım bunları ve hemen öfkeyi atalım. E, bunlar çok fazla bir şey yapabilirler mi? E, kestiremiyorum tam olarak çünkü bunların ne yapacağı sağ solu belli olmuyor maalesef. Şurada şöyle bir şifa büyüsü atalım bunlara. Tesla şu anda bir tane bebek ejderha kilitlendi. Diğerine kilitlenseydi şu anda e, ikisini de almış olabilirlerdi. Çünkü bir tanesi yardımcı oluyor şu anda ve ikisi birden öfkelendi. Güzel şekilde ilerlediler. Bunlar da beklemiyordum buraya kadar geleceklerini ama bayağı ilerlediler. Şimdi arkadaşlar elektro ejderhaları kullanma zamanı geldi. Hemen şöyle bıraktık ejderhalarımızı ve e, öfke büyüsünü şöyle bir atalım. Hemen orada bir hızlansınlar ama bunların bir yönü e, yavaş olmaları. Yavaşlar fakat çok fazla vuruyorlar ama dışarıya doğru gittiler. O kötü oldu. E, maalesef elektro ejderhalar savaşı kaybettiler. Sıra geldi arkadaşlar devimize. Devi şöyle bir bırakalım. Bunu çok fazla beklettim. E, aslında başlarda kullanmayı tam, tahmin ediyordum ama bir türlü diğer askerlerden fırsat bulamadık devimize.
Acele büyüsünü de şurada bırakayım ama maalesef dayanamadı şu anda gibime geliyor, ölecek ve öldü. Şimdi arkadaşlar büyücüleri deneyeceğiz. Şöyle hemen büyücülerimizi atıyoruz ve orada bir öfke hemen bir şifa atacağım. Fakat bir tane büyücümüz öldü bile çoktan. Hemen orada şöyle bütün şifa büyülerimi attım arkadaşlar. Şu anda e, maksimum koruma altında yani büyücümüz ama az sonra ölecek gibime geliyor. Çünkü hiç büyümüz kalmadı elimizde. Bu büyüyü de kullandıktan sonra acele büyüsü var. O da çok fazla bir görev görmez galiba. Ama az önce ultra koruması vardı. O korumadan çıkınca da rahmetli oldu. Şimdi arkadaşlar ejderhalarımızı kullanacağız. Şöyle ejderhaları bırakıyorum ve üstüne hemen öfke büyüsünü bırakıyorum. E, şifa büyüsünü de bırakayım şöyle. Zaten e, büyülerde cimrilik yapmayacağız demiştik videonun başında. Şu hava savunmasını aldıktan sonrası belki bir ihtimal alabiliriz ama cehennem kuleleri yine bize geçit vermiyor. İyi ki de onları oraya koymuşum abi. Bir tane asker bile şu anda köy binasına ulaşamadı. Hala da bence de bundan sonra ulaşamaz ama herolar belki ulaşabilir. Bir umut. Ve arkadaşlar buradan da cadımızı bırakıyoruz. Arkasından hemen şöyle şifa büyümüzü, öfke büyümüzü de atıyoruz. Daha sonrasında bakalım nereye kadar ilerleyebileceğini izleyelim hep birlikte. Cadımızın bir tanesi dışarıya çıktı. Çıkmasaydı daha iyi olurdu. Şurada hemen bir şifa büyüsü daha bıraksak mı? Evet, şurada bırakalım, iskeletlerimiz ölmesinler. Ama D bombalardan falan büyük ihtimalle geçemez zaten bu cadılar. Bir tanesi dışarıdan ilerliyor. Onun dışarıdan ilerlemesi kötü oldu. İçeriden ilerleseydi daha güzel olabilirdi. Evet, orada da o da öldü. Son olarak da tazılarımızı kullanacağız ama tazılar büyük ihtimalle dışarıya dağılacaklar. Çünkü yakın yerlerde bir hava savunması yoktu. Evet, dışarıya doğru gittiler. Şimdi arkadaşlar bütün kahramanlarımızı bırakacağız. Buradan bakalım üçü bir arada ne yapabilecekler. Köy binasına kadar ulaşabilecekler mi? Şöyle bir öfke büyüsü bırakalım üstlerine. Yetenekleri falan da duruyor. Yeteneklerini de az sonra kullanacağım hepsini zaten. Ee, bir ihtimal şu anda köy binasını alabiliriz. Orada cehennem kulesi birazcık sıkıntı çıkartacak gibime geliyor ama e, iskeletleri keşke koymasa, koymasaymışım abi. İskeletler var ya, bizi çok oyaladı orada.
Evet ve üç yıldız yani köy binasını yine alamadık. Şuradaki cadımız e, yüzüne abi. Ya bu cadı kraliçe var ya, bu cadı kraliçe, onun yüzüne şu anda köy binasını alamadık. Son olarak da arkadaşlar buradan iskelet büyüsünü kullanmak istiyorum. E, yarasa büyüsü olsaydı onu da kullanacaktım. Fakat yarasa büyüsü şu anda köyümde açık değil. Onu da açtıktan sonra isterseniz diğer videolarda onu da kullanırız. Devamını isterseniz bu serinin. E, şifa büyüsü alsaydım keşke bir tane kaleme ya da normal olarak e, şu anda bayağı hızlı şekilde ilerliyorlar fakat e, hemen de ölüyorlar. İskeletlerin canı bildiğiniz üzere bayağı az olduğu için orada direkt telef oldular ve e, böylece deneyeceğimiz başka bir askerimiz kalmadı arkadaşlar. Şöyle evimize dönelim ve videomuzun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Uzun bir video oldu. Ben elimden geldiğince kısaltmaya çalışacağım. Bayağı uğraştım bu videoyu çekmek için arkadaşlar. Askerleri beklemek olsun, saldırmak olsun ve e, montaj yaparken de beni oldukça yoracağını düşünüyorum. E, emeğimin karşılığı için arkadaşlar like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Başka hangi düzenleri deneyelim onunla da yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Ve hala da kanalıma abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın ve bildirimlerinizi de açarsanız böylece yeni attığım videolardan hemen haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.